Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait altı Mart iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmak ve yapılması gerekenleri kısa zaman içerisinde yapmak isteyeceksiniz. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmadığınız sürece sorunlar yaşanmayacak olması da önemli. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün motivasyonun yüksek başlayabilirsin. İlerleyen saatlerde, iş yerinde ya da eğitim hayatında gerçekleşen bazı olumsuzluklar kendini yorgun ve sinirli hissettirebilir. Fakat motivasyonunu kaybetmemen çok önemli. Yaşanan olumsuzluklara mantığınla yaklaşıp, analitik zekanı kullanırsan bu olumsuzlukları kolay bir şekilde atlatabileceğini unutmamalısın. Öte yandan kendini her işe koşturmaktan ve her işte söz sahibi olmaktan yorulmuş hissedebilirsin. Hayatının her alanında karşındaki insanlara güçlü bir tutum sergiliyorsun ve herkesin sorununa yetişmeye çalışıyorsun. Sana tavsiyem bazen sadece kendini düşünmen ve kendi isteklerine odaklanman olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli adımlar atmaya hazırsınız. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece pek problem yaşanmayacak olması da önemli. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz gerekiyor. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili konularda daha sabırlı olmaya çalışın. Yolunda koymak istediklerinizle ilgili yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Kontrol duygunuzun ağır basabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde daha dikkatli ve anlaşılabilir olmaya çalışmalısınız. Gereğinden fazla sert tepkiler ortaya koyduğunuz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, senin için yakın çevren ile olan iletişimin ön planda olabilir. Aranda dargınlık olan arkadaşlarınla konuşup, bu dargınlıkları çözmek isteyebilirsin. Daha affedici bir tavır sergilendiğini fark etmen mümkün. Sergilediğin bu tutum sayesinde kendini rahatlamış ve hafiflemiş hissedebilirsin. Öte yandan yeni haftaya daha motive ve planlı başlayabilirsin.
Kafanda bazı adımlarını oturtmuş ve kendine emin bir şekilde yol alman sayesinde gerçekleştirmek istediğin planlara yaklaştığını hissedebilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda gereksiz kıskançlıklardan uzak durmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha temkinli ve dikkatli olmaya çalışın. Hata yapmadığınız sürece istediklerinize ulaşmanız daha da kolay olacaktır. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, zihinsel olarak kendinizi daha aktif hissedecek ve etrafınızdaki insanlara meydan okuyacaksınız. Gereksiz adımlar atmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, kafandaki planları uygulamak için motive başlayabilirsin. Adımlarını biraz hızlandırman ve temponu arttırman gerektiğinin farkındasın. Öte yandan attığın adımlarda kendine güvenen tavrın sayesinde çevrenden pozitif geri dönüşler ve takdirler alman mümkün. Akşama doğru yakın çevren ile sosyalleşmek isteyebilir, bu yönde etkinlikler planlayabilirsin. Sana tavsiyem bu motivasyonunu koruyup önüne çıkan engellere değil, başardıklarına odaklanarak devam etmen olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha tutarlı davranmaya çalışın. Gelişmeleri yakından takip etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Anlaşılabilir adımlar atmanın bu süreçte daha önemli olabileceğini aklınızda bulundurmanız gerekmekte. Bugün, maddi anlamda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Şartlara uygun hareket ettiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, kendinizi her açıdan güvence altına almak isteyeceksiniz. İç dünyanızdaki huzursuzlukların önüne geçmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşık durumların üstesinden gelmek için doğru zamandasınız. Odaklanmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Bugün gereksiz alınganlıklarda bulunmamaya özen göstermende fayda var. Özellikle yakın çevrende insanların sana karşı olan tavırlarını kişisel algılamamalısın. Öte yandan kendini geliştirmek adına attığın adımlar, motivasyonunu ve enerjini yüksekte tutmanı sağlayabilir. Sana tavsiyem hedeflerini gerçekleştirmek adına takındığın kararlı tavrını koruyup, duygusallığını geri plana atman olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Birlikteliğinize odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlara uygun hareket etmenin daha doğru olabileceğini bilmeniz gerekmekte. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmanız gerekiyor. Dengeleri gereğinden fazla zorlayacak olmanız size herhangi bir yarar sağlamayacaktır. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli ve dikkatli olmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde istediklerinize ulaşmanız daha kolay olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışın. İyimser bakış açısıyla hareket ederken biraz daha sabırlı olmanız da gerekiyor. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Tavırlarınızı konusunda dikkatli olduğunuz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün hayatında hangi yönde ilerleyeceğini belirlemende fayda var. Yeni haftaya kafanda planlarla girip, verimli geçirmeye çalışmanı tavsiye ederim. Finansal anlamda ortaklık gerektiren işlerden kaçınman ve yeni bir borcun ya da yatırımın altına girmeden önce, var olan borçlarını kapatman ve yatırımların sonuçlarını almayı beklemen gerekebilir. Sana tavsiyem finansal anlamda atacağın adımlar için acele etmemen ve biraz gözlemlemen olacaktır. Öte yandan partnerine zaman ayırman gereken durumlar ortaya çıkabilir. Bu yüzden zamanını planlama konusunda daha dikkatli ve titiz davranmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar yaşayabilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddi anlamda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Tadınızı kaçırabilecek herhangi bir girişimde bulunmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi memnun edecek yeni adımlar atmak isteyeceksiniz. Farklılığa ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durumlara ayak uydurmayı başardığınız sürece pek problem yaşamayacaksınız. Şartlara uygun hareket etmeniz sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Ani değişikliklerden hoşlanmayan yapın, seni panik haline sürükleyebilir. Fakat bu panik halinin yararına olmayacağını biliyorsun. Sakinliğini koruyup, mantıklı ve pratik çözümler üretmen hem çevrenden takdir toplamanı hem de kendine olan güvenini arttırmanı sağlayacaktır. Kendine her konuda güvendiğin bir dönemden geçiyorsun. Bu dönemde kendini eleştirirken acımasız olmamaya özen göstermelisin. Sana tavsiyem hayatın pozitif getirilerinin fazla olduğu bu dönemde en çok kendini düşünmen olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha temkinli olmaya çalışın. İlişkinizden yana var olan sorunların yakın zaman içerisinde son bulma ihtimali de var. Nedenler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik adımlar atmaya yatkınsınız. Düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Aceleci davrandığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Bugün, maddi olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda daha dikkatli ve temkinli olmalısınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da istenmeyen adımlar atabileceğiniz anlamına gelmekte. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Bugüne yenilenmiş bir enerjiyle başlıyorsun. Özellikle kariyerin veya eğitim hayatın ile ilgili konularda karşılaşacağın sürpriz gelişmeler seni haftaya biraz daha motive edecektir. İnsanlarla olan iletişiminde kendini ve kendi isteklerini açığa vurmanda fayda var. Bu durum çevrendeki insanların seni daha iyi tanımasını ve işlerin senin istediğin yol ile çözülmesini sağlayabilir. Öte yandan aşk hayatında, partnerinle olan iletişiminde de bu tavrı takınıp isteklerin konusunda daha net olmanı tavsiye ederim. Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etme konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Detayların da her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi gerçekleştirme şansınız oldukça fazla. Yolunda gitmeyen her ne varsa onun üzerine gidecek ve çözüm arayışlarına yöneleceksiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Şartlara uygun hareket etmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iç dünyanızda yaşanabilecek problemlerden uzak durmak ve bunları da birisiyle paylaşmaktan kaçınacaksınız. Geriye çekilme arzunuz ve isteğiniz var. Size keyif verebilecek bazı gelişmeler de gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğini gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün senin için kafandaki düşüncelerin yoğunluğunun fazla olduğu bir gün olabilir. Özellikle yakın ilişkilerindeki bazı insanlar için düşündüğün bir takım negatif konular gündeme gelebilir. Düşündüğün bu negatif konuları kafanda büyütmek yerine insanlar ile paylaşman, hem seni rahatlatacak hem de konuları çözmeni sağlayacaktır. Ne istediğini bilen tavrını iletişimlerine de yansıtmak ileride karşılaşabileceğin bazı olumsuzlukları engelleyebilir. Bu yüzden kendini ne kadar iyi tanıdığını ve ne istediğini yakın çevrene de yansıtmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışın. Duygularınızı ifade etme konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de bilmelisiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her alanda daha şanslı hissedeceksiniz. Kendinize olan güveninizi net olarak ortaya koymanız gerekmekte. İyimserliğinize her açıdan ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün duygu durumundaki değişimlere dikkat etmelisin. Özellikle yakın çevrene ya da partnerine yansıtacağın bu değişimlerde kırıcı olmamalı ve karşındaki insanın kafasını karıştırmamalısın. Kullandığın kelimeleri dikkatli seçmen, seni yaşamak istemediğin olumsuz durumlardan kurtarabilir. Öte yandan finansal anlamda yaptığın harcamalara dikkat etmelisin. Fazlasıyla savurgan bir tutum sergilersen, bu durum seni birçok sıkıntının içine sürükleyebilir. Sana tavsiyem özellikle bugün attığın adımlara ve söylediğin kelimelere olabildiğince dikkat etmen olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade etme konusunda sorunlar yaşanabilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Daha sabırlı olmanız gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. İstediklerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ifade ederken abartıdan kaçınmalısınız. Düşünceleriniz paylaşım konusuna daha dikkatli olmanız gerekiyor. Etrafınızdaki insanların sizi yanlış anlamasına müsaade etmemeniz daha iyi olacaktır. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Kariyer ve eğitim ve konusunda kendini geliştirebileceğin alanlara yönelmek isteyebilirsin. Özgüveninin arttığını ve daha net kararlar aldığını fark edebilirsin. Bu durum seni rakiplerin karşısında bir adım daha öne taşıyacaktır. Bu motivasyonunu koruyup, öne çıkmaktan korkmadığında özellikle kariyer ve eğitim konusunda yaşayacağın gelişmeler seni de şaşırtacak. Ayrıca aşk hayatında romantik sürprizlerle karşılaşman mümkün. Bu sürprizler seni pozitif anlamda etkileyecek ve kendini iyi hissettirecektir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sakin kalmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte.
Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Tercihleriniz konusunda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Başarıya ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurmanız gereken bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, hayatın genel akışı sizi fazlasıyla memnun edecektir. Değişim ihtiyacınızın da karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru yönlendirmeler sayesinde istediklerinize ulaşmayı başarabileceksiniz. İlginizi çekebilecek tüm gelişmeleri yakından takip etmeniz gerekiyor. Bugün arkadaşlarınla sosyalleşmek ve biraz eğlenmek istiyor olabilirsin. Finansal konularda çektiğin sıkıntıların sana gelen bir destek sayesinde rahatlayabilir. Bu durum ileriki zamanlara güvenle bakmanı sağlayacaktır. Aşk hayatında sergilediğin romantik davranışların geri dönüşünü pozitif bir şekilde alabilirsin. Partnerinden gelen ufak adımlar seni şaşırtabilir. Senin için avantajların ve romantik zamanların fazlasıyla bol olduğu bir dönem. Sana tavsiyem hayatında gelişen pozitifliklere odaklanıp biraz sabırlı davranman olacaktır. Kova burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı ve düşüncelerinizi dengelemeye çalışın. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Kova burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Karmaşık durumların üstesinden gelmek için doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Bugün, maddi anlamda kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışın. Gereksiz şeyler için harcama yapmaya müsaitsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün içsel dürtüleriniz sizi yönlendirebilir. Tercihleriniz konusunda daha dikkatli olmaya çalışın. Abartıya kaçtığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Koşullara uygun hareket etmeyi başardığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın.
İlgini kariyerine ya da eğitim hayatına yönlendirmende fayda var. Sosyal yaşamın, yakın çevren veya ailen ile ilgili olan konuların üzerine fazlaca eğildiğin bir dönemden sonra, kariyerini ve kişisel planlarını ön plana çıkarman hem kendini geliştirmek hem de finansal konuları iyileştirmek adına faydalı olabilir. Öte yandan yakın çevrende karşılaştığın sorunlara karşı sabrının tükenmesi oldukça normal. Fakat kendini anlayışlı olmaya ve çözüm odaklı konuşmaya itersen bu sıkıntıları daha kolay ve daha az zararla çözebilirsin. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Tüm sorunların son bulma ihtimali var. Adımlarınızı ona göre atmaya çalışın. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmayı başardığınız sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Bugün, maddi olarak kendinize çok fazla yüklenmekten kaçınmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde rahat nefes alabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.